Mahallemiz etsiz kurumu geçtiğimiz gün e, fiyatlara zam yaptı. Yaklaşık 150'ye yakın. Hı hı. Bugün Sayın Genel Müdür'ün bir açıklaması oldu. Biz bu zammı kuyruk oluşturan vatandaşımızın bu kuyrukları engellemek adına yaptık diye. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Hem bu zammı hem de açıklamayı. Şimdi bir sefer açıklama doğru bir açıklama değil. Vahim bir açıklama. Ee, Sayın Genel Müdür e, bunu nasıl söyledi doğrusunu isterseniz ben de e, anlamış değilim. Ama mutfaklarda yangın olduğu belli, et fiyatlarına zam geleceği belli. Defalarca söylendi, defalarca yazıldı. Tarım uzmanları bunu defalarca söylediler. Her alanda pahalılık var, her alanda zam var. Gıda fiyatlarından tutun, yem fiyatlarına kadar her şeyde zam var. Dolayısıyla iktidarın yapabileceği fazla bir şey yok. Bu zamı bir anlamda yapıyorlar. Aksi halde et ve süt kurumu batacak. Batıran kim? İktidarın kendisi. Zammı yapan kim? İktidarın kendisi. Fatura kime çıkıyor? Vatandaşa çıkıyor. Vatandaşa bir asgari ücreti kısmen artırdılar. Üç ay sürdü. Üç ay sonra o asgari ücret pul oldu yani. Dolayısıyla bu çerçevede bakıldığı zaman samimi düşüncemi söyleyeyim. Bakın politik bir görüş olarak da değil. Samimi düşüncemi söyleyeyim. Artık bunlar ülkeyi yönetemiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti devletini yönetemiyorlar. Yönetme güçleri yok, yönetme kapasiteleri yok, yönetme bilgileri yok. Dolayısıyla savrulup giden bir Türkiye var. Eğer bu ülkeye bir fayda getirmek istiyorlarsa, eğer bu ülkenin bir faydası için ya bizim de bir çabamız olsun diyorlarsa bir an önce seçim sandığını getirsinler. Bir an önce Türkiye bunları aşmak zorundadır. Aksi halde gidiş bu günleri aratacak bir gidiş olacak. Yani önümüzdeki süreçte çok daha büyük zamlar gelecek. Ee, hep beraber bunu göreceğiz. Ki bunu da aylardır söylüyorum. Ya yapmayın, etmeyin. Ekonomi böyle yönetilmez diye. Bir avuç kişiye çalışıyorlar. Londra'daki tefeciler ve kur korumalı mevduata dünyanın parasını veriyorlar. Vergiden muaf tutuyorlar. Yani öbür taraftan vatandaş gidip et kuyruğunda bekliyor. Yani. Asgari ücretin çok pardon. Asgari ücretin altıncı aydan sonra yeniden güncellenmesi de konuşuluyor efendim. Orada da çok karışık şeyler söyleniyor. Güncellenmesi lazım asgari ücretin. Asgari ücret asgari ücret olmaktan çıktı zaten. Hangi asgari ücret? Açlık sınırının altında asgari ücret mi olur? Bari açlık sınırı ücreti desinler. Hani onun bile altına e, düştü yani. Dolayısıyla bu asgari ücretin hemen güncellenmesi lazım. Normalite budur zaten. Efendim seçim dediniz. E, seçim kanunuyla ilgili düşünceleriniz nedir? Bir de mevduat hesabı söylediniz. E, Nurettin Nebati'nin de açıklamaları var. TL değeriyle ilgili. Bunları nasıl yorumluyorsunuz? TL en düşük seviyede artık. Efendim e, matematiği galiba iyi değil en düşük seviyede diyor TL ya TL o seviyenin de altına inecek. Görmüyor mu bu kişi Allah aşkına ya? Ekonomiden bu kadar kopuk, hayattan bu kadar kopuk, gerçeklerden bu kadar kopuk bir kişiye hiç düşünemiyorum ama maalesef bunlar söylendiği zaman gülüp geçiyorum. Az önce de söyledim ya bunlar gerçekten devleti yönetemiyorlar. Gerçekten de savrulmuş vaziyetteler. Gerçekten de sorunlar yumağı içinde ne yapacaklarını bilmiyorlar. Sorulunca da nasıl cevap vereceklerini bilmiyorlar. Ya böyle bir gari, gariplik yaşıyoruz ya. Teşekkür, Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. Sağ olun.